Zeytinyağlı taze fasulye yapacağım. Tabii ki her şey bahçeden. Fasulye, domates. Bu da kemak tuzu. Tabii ki Kristal Riviera zeytinyağı. Soğanları kavuruyorum zeytinyağda. Ondan sonra bu fasulyeleri de kavuracağım. Ondan sonra kapak kapalı 5-6 dakika kavrulacak. Sonra domatesleri ilave edeceğim. Domatesi ilave ettikten sonra sıcak su koyacağım. Tuzu da en son. En son tuz dökülecek içine. Servis yapmadan evvel bir de ekstra biraz zeytinyağı daha dökeceğim. O kadar. Taze fasulye bahçenin. Daha minik minik. Tabii ki aygazda yapıyorum.